Herkese merhaba, ne var ne yok takipçileri, ben Atakan. Bugün sizlerle arkadaşlar Shrek ikiye baş Shrek iki oynayacağız arkadaşlar. Shrek iki olduğuna göre o zaman bunu biz iki kere oynayacağız. Shrek bir, Shrek iki. Arkadaşlar Shrek benim yüzüm. Ee, eşek olan da onun eşeği olan da adını unuttum. O eşeğin adı neydi ya, unuttum. O da İbo, onun resmini koyarım oraya yani falan filan. Yapacağım artık bir şeyler arkadaşlar. Videoyu bir durdurayım, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum ve yine geldim. Şimdi evet, birinci bölümle başlıyoruz arkadaşlar. Ee, oyun güzel Shrek. Ee, bildiğim oyun, sevdiğim oyun. Oyunu zaten çok biliyorum arkadaşlar. Oynadığım bu oyun. Hem dedim şimdi ben Shrek indirmeliyim çünkü Shrek benim en iyi oyunum. Yalancı burnum böyle uzar işte. Dur. Zaten abi altınımız yok ki, ne alacağız? Yürü bakalım Shrek ananı. Yavaş. Oh. Uh. Aa, buradan dövüyorduk aynen. O çıkıyor zaten. Tırman. Shrek. Para var. Shrek. Shrek para var. Mazlum nerede? Oğlum Mazlum. Bekle lan beni orada gelmiyor etmiyor. Bir takılırsak. Shrek. Şimdi arkadaşlar dövüş sahneleri başlayabilir.
Coins.
Oh. Lan bu Shrek çok hızlı.
And check out your Farquaad punching bag.
Aa, para.
Give it the old one, two, wham, bam, hoo, ha, chuh, and rake in your reward by clicking.
Bu ne? Uhu, aldık parayı. Shrek germeler yapıyor arkadaşlar. Bunu dövün. Oğlum bu bizim eşeğimiz var. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Abi dövüşlerin sahne dövüş sahnelerin başlamasını istiyorum.
Uh-huh. You see just out of reach.
Aha.
Run up to it, and you'll climb up.
Uhu.
If you jump here, you can grab a hold of them vines.
Arkadaşlar sizlerden özür diliyorum. Videoyu durdurmuştum. Şimdi burada burada çok dikkatli olmamız lazım.
All right, looking sharp. Now use your left and right arrows to shimmy along the vine.
Evet. Evet, evet, evet. Oyunu bildiğim için arkadaşlar böyle bir az mas biliyorum.
Drop off.
Ya oyun zaten eski bir oyun. Atla.
Make it over to that bridge.
Sakin. Hadi abi dövüş sahneleri başlamasını istiyorum ya. Ama daha var. Allah be Shrek. Olsun.
Şöyle şuraya çık Shrek. Çık Shrek. Heh. Şimdi atla. Yürü be. Vallahi da oyun süper. Size tavsiye ediyorum. Olmadı. Atlayamadık. Atlayamayacağız abi şimdi. Suyda da bataklık falan olmaması gerekir. Lan Shrek. Aha buradan. Oh! Allah. Buradan buralar artık. Aha. Ih! Ih! Lan tutun. Oğlum niye tutunmuyor? Hadi Shrek. Shrek hadi. Ya Shrek abi ya. Niye tutunmuyorsun? Ya beni buralara mı getirtecektin ya? Shrek ya. Sende böyle bir göz varmış ya. Seninle konuşmayacağım. Arkadaşlar buralarını hiç sevmiyorum zaten. Ben dövüş yerlerini seviyorum. Buralarını böyle. Eşek arkadaşlar. Ya burada niye zıplayamıyorum? Eşek. Ulan eşek. Zaten sinirim tepemde. Aha. Kaç oradan. Ya. Shrek ya. Arkadaşlar burasını geçip ben videoyu başlatıyorum. Yani devam ettireceğim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bilmiyorum ama kaç kere denedim ve en sonunda geçmeyi başardık. Devam ediyoruz.
Goody for me.
Oh. Oh.
Oh, look, look, there's a four-leaf clover. You'll have to get that later.
Tamam alacağız onu, rahat ol, alacağız. Alacağız. Shrek. Göster kendini koçum.
Sparkling Lily will fly you right up to that fancy briar.
Buradan böyle. Uhuy. O zıplatıyor tam.
Those briar patches, Shrek. I don't even want to think about having to gnaw them out of you.
Biliyorum zaten.
Punch through those boys with your left mouse button.
Bundan sonrasını geçemiyorum.
Ya bizi buraya niye atlatıyor? Yolumuz burası mı bilmiyorum ama arkadaşlar şimdi ben burada mahsur mu kaldım? Uhu!
Better not touch. I don't like that. Gotta watch.
Oğlum canım gidiyor.
Thorns are stinging my hide.
Ya neyin kafasındasın Shrek? Ya!
You spiky rotter!
Ah! Ah! Ya! Sen beni buraya atlatıyorsun da. Ben nereye gideceğim onu anlamadım. Ya ben böyle bir yerleri geldim tabii ki de ama. Ey. Eh. Şimdi hatırladım abi ya.
Keep your eyes peeled for those hero bars, Shrek. They'll give you a health boost.
Ha.
And they're good.
Uhu. Buradan böyle. Uhu. Bizim o ne lan?
Hey, I'm Roy, you saved me.
Şşş. Seni şimdi çakacağım. Aa, niye kaçıyorsun lan? Oh, oh, oh. Yeah, tüy. Buraları ne? Nereye gideceğiz arkadaşlar? Fikri buradan buradan. Atakan.
Stand in front of this lever and hit your left mouse button to pull it. Break through those boards to get that four-leaf clover.
Aha. Ha, kıracağım onu abi. Tamam kırarız. Oh.
Lucky me.
Buradan şimdi
Shrek, look! It's a F G M.
Şeylik. Come on. Arkadaşlar bu ne? Ya bir de bunu belirtmek istiyorum. İbo yanımda yok. İbo çünkü okulda.
F G M, where your troubles are our business.
Oyun oynamak istiyorum.
Bu ne? Evet. Buradan bir şeyler alabiliyoruz. Kaç para paramız var ona bakmadım. Bir tane. on dokuz lira. No money, no signing, no money. Eşek. Yürü gidiyoruz. Paralara bak. Evet.
Here's that rotten poster I was.
Oh.
You did it, Shrek! Everything's back to normal.
Evet arkadaşlar. Şimdi Rus evet.
Are we there yet?
Aha. Shrek'in bayan yani eşi çıktı ortaya.
How about that?
Eşeğin eşek de sevgili bulmak istiyor kendini.
Seriously, though.
Ya bunun adı neydi ya? Eşeğin adını yorumlara lütfen yazınız. Shrek'teki eşeğin adını unuttum. Ben onu belki bulabilirim ama yorumlara da yazın siz. Ne oldu ya?
Shrek, doesn't this resemble
Shrek, don't ranking. O ne? Alo, sakin ol bebeğim. Seni kurtaracağım. Ne diyorsun lan sen? Dork.
Hey, look!
Şş, burayı.
Bandit? Shrek, let me help.
No, please don't leave me. I'm really losing.
Hayır, kaldı burada.
Nah, Shrek can handle it. What? Click on the left mouse button punch something.
Sen paraları al abi.
Bandits hit you, they'll steal your coin.
Aha.
Knock them good and get your money back.
Oo. Gel.
Click your left mouse button twice to do a double punch.
Vua, vua, vua.
Left mouse time. Come on, Shrek.
Vua.
Click on the left mouse button three times.
Paraları.
Hold back with these guys. Give them what for.
Başka. Başka kabadayı var mı lan? Gelsinler. Size bağırın ulan.
Bu herif bu kadar bağırırsa sesi kısılır. Eyvah yandık. Sus da Kazım geldi.
Başka meydana var mı? Çıksın Shrek'in karşısına. Ana. Şimdi askerler çuvallaştı. En sevdiğim yer.
Bandits, before you get real. Show 'em what you got, Shrek.
Uhu. Oh. Doki yardım et.
Click on your left mouse button two times.
Lan. Lan.
Let's have a little fun. Over. You gotta get 'em off, or we'll never get our wheel back.
Onu almaya çalışacağım.
My hero.
Verin. Ulan benim şey. Tekerle verin ulan. İlk önce
You can do it, Shrek.
aha da öldü. İlk önce şu şerefsizleri bir
Get the wheel. All these bandits. Are you following me?
öl öl. Bu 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 o lan
Well, I got the inside of the carriage covered, Shrek. How's your end coming?
ya adamlar vurulmuyor.
Try hitting your left mouse button twice. Simple as one plus one.
Aha da öldü. Kaldınız. Aha.
We need to get our wheel back so we can get a move on. Ooh, Shrek, you showed him. Yeah, those...
Aa, adam olacağım. Ben yapıyorum bütün işleri. Ya, baba, come on. Ya.
Now we just have that roadblock.
No. Alaska'ya gidelim. Bu nedir diyor. Buradan gidecekmiş. Gel hayvan. Ee, buradan nasıl gideceğiz? Buradan gidilmiyor ki. Biz şimdi buradan... Evet. Ya düz gidiyorum. Buradan gidilmiyor. Gel lan burayı. Arkadaşlar buradan gidilmiyor. Ee. He.
Aa,
Now that's what I call dead.
biz bunu düşünemedik.
Let's make it like a tree.
Ya Shrek her şeyi kırıyormuş ya.
Finally, all far, far away.
Nasıl bu adam? Bölümleri atlıyorum.
Where is everybody?
Yalancının burnu uzar. Ya işte eşek olduk. Yani sıra İbo'ya geldi. Shrek nerede? Ah. Uy, kavga yapıyormuş.
Ooh, look at those pumpkins.
Domates. Domates. Ananı. Buradan.
My stress level is very high.
Hmm. Wow. İşte.
You made it.
Geldim mi swimming? Bana niye vuruyorsun oğlum? Döveceğim he seni.
The only way I can lower...
Oğlum ufacık boyum var. Buradan çıkabileceğim mi lan? Oh. Uy, geberdi. Nasıl ölürsün lan?
The only way I can lower that bridge is by keeping...
Çıkamıyoruz buradan.
Whoa, what was that?
Çıkamıyoruz.
Look at that cute little
Oğlum biraz çıkamıyoruz buradan. Dur bakayım. Aa, burada paralar var. Paraları görmüyor.
There's a sparkly mushroom I can bounce on. Yeah, check me out.
Oo! Oo! Amına! Sikerim. Adam ola asabımı bozma. Aa!
I think we've been royally had.
Ulan Shrek, ulan Shrek ne?
Hey!
Hey.
There's a sparkling mushroom I can bounce on.
Paraları alma düşünmüyor musun? Zaten bir lira olsun. Bir lira mı? Ya oğlum. Döveceğim he. Uhi! Adam elli metre uçtu. Kaldırdık şeyleri. Buraya niye gidiyorsun oğlum? Kafam mı güzel? Köprüyü açtık. Evet gidiyoruz. Gel gel. Hmm,
Aha! Oh, yeah!
Oh yes. Oh yes tabii ki de lan. Ne olacak? Baby mi? Come on yes mi olacak?
Whoa, what was that? I've never actually been on a hunt before.
Hayır. Ulan Doki. Ulan miydi? Neydi lan bu? Ya abi ya. Kaç bölüm oldu bunu yaptırıyorum. Bıktım.
There's a sparkling mushroom I can bounce on.
Uh, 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 uh. Oh yes. Oh. Oha. Tek vurdum abi. Tek vuruş.
What kind of game is the king playing at? Hey, I just want everybody to know.
Bunları al gel böyle. Buradan ya. Hmm.
Her neyse arkadaşlar, bu kadar oynama bence yeterli. Bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir de arkadaşlar bunun ikinci bölümü var değil mi? Biz bunu şimdi kaydedeceğiz olduğumuz yerden. Sonra devam edeceğiz. Ee, ben izlediğiniz için like atmayı, abone olmayı, kendinize bakın. Görüşmek üzere.